Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Her saniye rastgele blokların elimize geldiği ve bizim de rakiplerimize o tarzda stratejiler uyguladığımız oyun Pillars of Fortune'a hoş geldiniz. Hadi bakalım, let's go. O ne ya? Vay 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 vay, slime'ın üstüne uçuyorlar. Elytra falan çıkmış adamlara. Bize bak bir de. Bir de bize bak, bir de bize bak. Bize hiçbir şey çıkmadı abi. Bize hiçbir şey çıkmadı daha. Şöyle güzel şeyler çıksın da öyle aşağı inelim bari. Ne yaptı bunlar? Orada duruyor birileri. Şunu atayım, şunu atayım. Bu ne? Aha, gardiyan geldi bana. Arı yuvası geldi. Arı yuvasını blok olarak kullanırız artık, bir şey yok. Tamam da yemek de geldi. O da geldi. Güzel. Zombi kafasına gerek yok. Bu ne? Aa, odun. Dört tane blok. Çok güzel. Altın parçasını da atalım aşağıya. Bunlar ne yapıyor? Bunlar burada duruyor. Aha, bana da kılıç geldiğine göre. Kılıç geldiğine göre bana buradan gidebilirim arkadaşlar. Kılıç geldiğine göre. Ooo, dörder tane geliyor bloklar ya, ne kadar da güzel oldu. Bu ne? Şöyle bir gelelim. Böyle bir gelelim. Gelmeyelim mi? Şöyle bir gelmeyelim mi ya? Şöyle bir gelmeyelim mi? Bana bu yarım blok ya. Birazcık gıcıklık yapıyor. Şöyle, şöyle yaptık. Sonra geldik böyle yaptık. Tamamdır. Sonra buradan buraya atlanır mı? Bence atlanır. Evet, sonra böyle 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 böyle. Buradan da böyle bedi böyle koyduk mu? Tamamdır, güzel oldu. Bunu da atalım. Ne attım ben aşağıya? Endirme yumurtası gibi bir şey attım galiba ya. Oo, bana geldi galiba. He, kafama mı atlayacaksın? Gel. Gel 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 gel. Gel gel şöyle bir gel. Gel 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 bir dakika. Bir dakika dur. Geleceğim mi? Yok, o olmaz o. Nilüfer istemiyorum. Nilüfer'i atalım şuraya. Şunu şöyle yapalım. Geleceksen gel. Şundan bir tane hemen yapıştırabilir miyim? Yapıştıramadım. Hadi artık şu bloklardan bir tane koyabilir miyim? Şunu da yapıştırdım. Heh, tamamdır. Bu da güzel oldu. Bu da güzel oldu. Tamamdır. Olta mı var? Olta var da bu şey olta ya. İyi olta değil bu. Atalım şunları. Kendime güzel bir alan hazırladım. Heh, şunu şöyle. Bunu böyle. Bunu da böyle. Evet, şunu şöyle yapalım. Şunları şöyle bir atıyoruz. Merhaba, neredesin? Düşürdün mü? Slime'a mı indi adam yoksa? Slime'a mı indi, burada mı? Slime'a inmiş. He, yukarıda kimse var mı? Yok. O zaman aşağı iniş vakti geldi. Merhabalar. O netherite zırhlar mı var orada? Netherite zırhlar varmış. Şöyle bir tane kritik. Şöyle bir tane daha kritik. Şunları hemen bir alalım. Pantolon mantolon yok mu? Giydik. Bunu da giydik. Şöyle hemen bir gelelim. Bu kim ya? Oo! Oo, gel vur vur. Abo! Abo! Şunları hemen atalım. Kılıç geldi. Bunları da hemen şöyle atalım. Bir dakika dur. Kafalık. Şunu çıkar. Şunu giy. Şunları atalım. Şunları atalım. Şunları atalım. Şu zırhı da giy. Bu da getir. Dört geldi. Tamamdır. Adam nerede?
Nerede adamlar? Arkadaşlar yukarıda mısınız? Aşağı inin, aşağı inin. Aa karpuzcu gel gel. Gel gel kapışalım, gel aşağı in. Bak bak yirmi saniye kaldı, gel. Gel bayım gel. Bum. Aha bir daha geldi. İso geldi. İso geldi. İso geldi. <laughs> İnanılmaz ya. Adam yukarıya platform kurdu abi. Oyunumuz başladı. Hadi bakalım, let's go. Let's go, let's go, let's go. Şimdi bir aa, kızıltaş sistemi yapmayacağıma göre bunu aşağı atabilirim artık. Sen de gidebilirsin aşağıya. Su falan gelirse iyi olur. Müzik diskine gerek yok. Ee, bana abi sürekli bitki falan veriyor. İnsanlar yükselmeye başladı bile. Bana sürekli bitki falan veriyor. Olmaz böyle. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Demir bloğu mu? Arkadaşlar bir U H C oyuncusu eline gelen malzemeyi sırf blok diye öyle hemen yere koymaz. Eline gelen malzemeyi hemen böyle. Abi vitr iskelet çağırma yumurtası diyor. He, Hoglin çağırma yumurtası. Bunları değerlendiririz arkadaşlar, bir durun. Sen mi geliyorsun bana? Bir dur ya bir kardeş, bir dur. Bir gelme, bir dur, bir dur, bir dur. He. İlla ki geleceğim diyorsan. İlla ki geleceğim diyorsan şöyle bir crafting table'ımı bir yapayım. Tamam mı? Şöyle bir crafting table'ımı bir yapayım abi. Ondan sonra gel. Yani Notch Apple da geldi. <laughs> Notch Apple'da ateş direnci vardı değil mi? Ateş direnci vardı evet. Bu ne? Somon çağırma yumurtası. Gümüşçün çağırma yumurtası. Ee, bu ne? Bunu geç. Şundan şöyle yapalım. Ee, sen bana geliyorsun değil mi? Gelme gelme. Gelme bir dur. Şunu atalım abi. Sen de bir git. Somonu niye çağırayım? Piglin geldi. Geç bunu geç. Abi bu olmaz. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bize şöyle güzel bir odun gelmesi lazım. Eğer bana odun gelirse, eğer odun gelirse bana hemen, bir dakika şunu yemek olarak kullanacağız. Odun gelirse bana hemen kardeşim anında adam tepende diyor. E biliyorum biliyorum. Adam tepemde tepemde de ben buraya kendime bir alan yaptım zaten. Odun modun gelirse bana zaten şu anda Endermite da mı çağırayım? Onu da çağırayım. Nota bloğu. Kalsın envanterde. E, mavi şalkır gitsin. Örs bırakacak yukarıdan diyor. E, Notch Apple'ım var. Çok da sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Abi hadi bir odun modun bir şeyler. Aa, chest plate. Güzel oldu. Chest plate iyi oldu. Ya ben şimdi pantolon mu geldi bana, chest plate mi geldi? Ben pantolon craft diyeyim. Şöyle pantolon bir craftlayalım abi. Pantolonumuzu bir giyelim. Ay çok canım gitti gerçekten. Ne kadar da tehlikeli oldu ya. Evet. Geleceğim mi? Ne o elindeki? Kürek mi? Bundan geldi. Kankacığım istiyorsan gel. Ne oldu, bir korkmuş gibisin. Bal şişesi mi? Yemek takviyesi olmuş olur. Yiyelim. Tamamdır abi, bir şunu şöyle bırakalım. Adam envanterdeki çöplükleri bana atıyor. Kaç kişi kaldık? Üç kişi mi kaldık? Kardeşim ne geliyorsun ya? Sarı terakota falan filan. Bunları geç abi, şunları geç. Bunları geç abi, şunları geç. Aa çubuk gelmiş ki. He tamam, çubuk gelmiş. Tamam geldim. Evet şunu bir yiyelim.
<laughs> Yes. Geldin mi? Gel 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 buyur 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 buyur. Kardeşim yanlış yere geldin ya. Yanlış yere geldin kanka. Yanlış yere geldin. <laughs> Suyu da alalım şuradan. İşte bu. Öteki nerede? Abi bu çubuğun gelmesini iki buçuk saat bekledim. E bir U H C oyuncusu sabırlı oyuncudur kardeşim. Diğer adam tepeye çıkıyor diyor. Oyunu bana verir oyun bu arada. Oyunu bana verecek oyun. Galibiyeti bana verecektir muhtemelen. Yukarı mı çıktın sen? Ben buradan demir bloğu alayım o zaman. Yes, görmüş olduğunuz gibi win'i bize verdi kardeşim. Geçiyoruz diğer parta. Oyun devam ediyor ve hemen şimdi buradan geliyoruz. Bize güzel bloklar ver. Bize güzel bloklar ver. Bize iyi bloklar ver. Oo, işte böyle başladık. Arkadaşlar crafting table. on numara bir blokla başlamış olduk. Neden abi dört blokla birlikte yukarı çıkmadın? Kardeşim bu işte bak mesela bu adam yanlış yaptı. Bu arkadaş dört blokla yukarı çıkarak yanlış yaptı. Crafting table buradaki doğru hamleydi. Doğru hamleyi şu an biz yaptık arkadaşlar. Neden mi? Elytra geldi. Tamamdır, sıkıntı yok. Deve çağırma yumurtası. Kardeşim bu öyle opa uçuyorum ki. Görmüş olduğunuz gibi aşağı böyle güzel bir iniş gerçekleştirdik. Evet, Elytra'ya iyi ki gelmiş, iyi ki de giymişim. Var ya bu oyunu kıl payı kurtardık ha. Bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Oo İso'cum ne haber ya? Gel gel gel. Bak kazma var, gördün mü? Alayım o kafalığı senden kardeşim. O kafalığı senden alayım şöyle. İso'nun kendi adamı İso'ya saldırdı. Şöyle İso'cum. Gitti mi? Gitti. <laughs> Chest plate gelmiş. Ama Elytra burada mutlaka durmalı. Abi bunun saldırısı abi çok kötü ya. Damage'lere baksana. O ne? Totem. Ne yapıyorsun? Bir tane daha mı totem? Yok artık, daha neler? Yok artık daha daha neler? Daha neler ya? Bu ne totemdir? Bu ne totemdir? Bu ne totemdir? Bu ne totemdir? <laughs> Ya kardeşim bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gelmesene. Ne geliyorsun? Oho böyle olmaz ki kardeşim. Bunlar nedir ya böyle? Bunlar nedir ya böyle? Gel bakayım şöyle. Heh. Tamamdır. Hemen bunu bir crafting table'a dönüştüreceğiz. Birisi mi geldi ya? Zombi çağırma yumurtası. Kabus çağırma yumurtası. Falan filan. Bunlar ne böyle kardeşim? Böyle olur mu ya? Adam indi diyor. Geri çıkıyor. Şu suyu bir kapatan olsa da gelse keşke aşağı gelseler. Sen sıkıntı bir canlısın. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Sen çok sıkıntı bir canlısın, gelme. Sen gelme dur. Sen gelme dur. Olmaz. Gelme dur ne olur. <laughs> Gelme. Yemek var mı? Oyun çok böyle enteresan değişik bir oyun. Şunu bir al.
Sen şunu bir al. Sen şunu şunu. Şunu böyle ha. Şunu da bir al. Şunu da bir al. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Eyvah. Eyvah eyvah. Yemek lazım. Benim canım çok az. Gelseydiniz kesip oyunu kazanabilirdiniz. Fakat şu an oyunu kazanamayacaksınız. Neden? Çünkü benim en az üç kilim falan var. Ve süre bitti. Ben kazandım. <laughs> Yes. İşte bu be. Harikaydı. Geçiyoruz diğer parta. üç kill win. Oyun kaldığımız yerden devam ediyor. Hemen şimdi buradan. Bunu da bir oynuyoruz. Güzel bir şey gelsin. İyi bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin. Ne geldi? Abicim bu ne ya? Bu ne ya böyle? Olacak iş değil ya. dört tane blok geldi. Yıkıcı yumurtası geldi. Bir dakika kardeşim. Buradan bir crafting table yapmalıyız. Neden? Olur da demir gelirse veya demire de gerek yok. Bu da gelebilir. Ya bu oyunu da U H C'ye benzettin Erşen abi. Sana bir şey demiyorum. Dediğiniz duyar gibiyim. Evet, Nether Wart geldi. İksir mi yapacağız? Galiba hayır. Balık geldi. Şunu da atalım. Ne yazıyor acaba tabelaya? İso ne yapıyorsun? Şöyle bir yükselelim. O pearl geldi bana. Ya işte bu pearl'ü de şöyle yapalım. Vex mi geldi bana? Bana mı Focus of Vex? Ben aşağı gider dayı. Görüşürüz. <laughs> Ben aşağı gidiyorum. Artık ne yapıyorsanız yapın. Merhabalar. Merhabalar. Totem mi var sizde? Totemi var adamın. Totemi totemi. Adamda totem gelmiş. Bu ne totemdir ya sana? beş tane totem geldi üç oyundan. <laughs> Bu nedir ya böyle? Adama üç oyunda dört oyunda beş totem geldi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aha ne oldu ya? Bedava win. <laughs> Ne oldu ya? Son oyunda herkes birbirine vurunca oyunda bize kaldı kardeşim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve canlı yayınlarda mutlaka gelin. Görüşürüz.